Geçmişten günümüze aynı kader ve aynı tarihle, güzelliklerle, zorluklarla, azimet ve güvenle parlak bir gelecek için bir araya gelmişiz.
Kültürel çeşitlilikleri, medeniyet ve uygarlıkları, sosyo-ekonomik dinamikleri ve siyasi vizyonları gerçekleştirip kurmak için beraber yürümüşüz. Dine, ırka fark etmeden omuz omuza vermişiz.
Barışı, mutluluğu birlikte yaşamayı gözümüzün önünde bulundurmuşuz. Farklı renklerimizi, zenginliğimizi bilmişiz. İnsanlık değerlerine hep sadık kalmışız. Çünkü biz insanlığın beşiğiyiz, biz insanlığın geleceğiyiz.
Çünkü biz Afrika'yız. elli beş ülke olup ancak tek bir sesle konuşmuşuz. Beş bölge altında birlik ve beraberliğimizi daha da güçlü kılmışız. bin dokuz yüz altmış üç yılında tüm fikri ayrılıklarına rağmen Afrika Birliği örgütünü kurmuşuz. Daha da dinamik olabilmek için iki bin iki yılında ise Afrika Birliği ile değiştirmişiz.
Dünyada kullanılmamış ekilebilir arazilerin yüzde altmışına sahibiz. Dünyanın en genç nüfus oranına sahip kıtayız. bir nokta dört milyar tüketiciyle dünyanın en büyük serbest ticaret bölgesini kurmuşuz.
Her geçen gün daha fazla çalışıp gelişmişiz. Ortak sevinçlerimizi paylaşıp sorunlarımıza ortak çözüm bulmuşuz.
Doğal zenginliklerin tüm çeşitleriyle bulunduğu kıta Afrika. Yaşamın en doğal ve öz sürdürdüğü coğrafya Afrika. Kültürlerin kesiştiği ve medeniyetlerin ortaya çıktığı coğrafya Afrika. Tropikal ve Sahra'nın sahel oluşturduğu coğrafya Afrika.
Uzun nehirlerin, büyük göllerin, muhteşem dağların ve geniş ormanların bulunduğu kıta Afrika. Doğanın güç ve umut yarattığı kıta Afrika. Kendi kaderini kendisi çizmekte kararlı bir kıta Afrika.
Mücadele ve kararlılığın şiar bilindiği kıta Afrika. Ubuntu'nun yaşam felsefesi bilindiği kıta Afrika. İnsanlığın beşiği, ataların yurdu. Ey Mama Afrika, biz seni seviyoruz.
Jinjigi Afrik.
Man Afriqiya gu lollimu manyi.
Anagu waynu jecelnahay Afrika.
نحن نحب إفريقيا.
Miɗo yiɗi Afrik.
Afrika gumanganyi.
አፍሪካችን እንወድሻለን።
Tontononga Afrika.
Tiwanja Afrika.
Afrique ambebife.
Afrika dollegro.
Wene wene.